Merhabalar arkadaşlar. Bugün size F A Q şema hakkında bilgi vereceğim. Öncelikle bu nedir sorusu ile başlayalım. F A Q şema sıkça sorulan sorular olarak eklenen içeriklerin altına eklenen bir şema biçimidir. Bunu oluşturmanın çeşitli yolları var ancak en garanti, en bilindik yollarından biri olan bu aracımızı kullanarak yapmayı göstereceğim ben. Çünkü eklenti üzerinden de elbette gösterebilirim. Ancak şimdi o eklenti her sitede olmayabilir. Her site WordPress de olmayabilir ayrıca. O yüzden bu aracı tercih edeceğiz. Ben süreci kısaltmak için daha önceden buradaki sıkça sorulan sorularımı buraya ekledim. Siteye girdikten sonra ilk olarak bu seçeneği işaretliyoruz. Sonra alta dediğim gibi soru kısmına soruyu, cevap kısmına da cevabı yazdıktan sonra burada copy diyoruz. Kendisi otomatik kopyalıyor. Akabinde sitemize geliyoruz. WordPress bir sitemiz olduğunu varsayalım. Hemen bir boşluk oluşturmak için artıya tıklıyoruz. Tekrar artıya tıklıyoruz. Yapımızı seçiyoruz ve tekrar artı. Burada almamız gereken Y H T M L. Y H T M L'i aldıktan sonra az önce aldığımız kodu buraya yapıştırıyoruz ve bu elementin sıkça sorulan soruların hemen altına gelmesi çok önemli. Tabii ki bunu yaptıktan sonra güncelle dememiz yeterli olacaktır. Ancak tabii bu WordPress ve sayfa düzenleyici kullanan siteler için geçerli. Aksi bir durum varsa da yine aynı mantıkla manuel olarak kod olarak ekleyeceksiniz. Gene bu siteyi kullanabilirsiniz. Gene bu kodu alacağız. Ancak bir editör aracılığıyla sitenin kodlarını açacağız. Akabinde bu sorular kısmını bulup en altına yapıştıracağız. Kaydedeceğiz. Bu şekilde oluyor. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.